Şey arkadaşlar bakın, abinin eli kolu dolu, hanımefendinin de dolu. Bakın abi hepsini hediye almış.
Sevgili hemşerilerime destek veriyoruz ve hediyelik olarak aldık.
Çok iyi. Kesenize bereket.
Ben de Malatyalıyım. Malatya'mıza büyük geçmiş olsun. Hepimizin desteği hemşerilerimizden yana.
Ankara'da mı yaşıyorsunuz?
Ankara'da yaşıyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben emekli bankacıyım. Eşim emekli okul müdürü.
Evet.
Burada yaşıyoruz.
Etkinliği nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Etkinlik son derece güzel.
Moral vermişler en azından esnafa.
Moral verdi. Tabii bugün başlangıç. Yarından itibaren daha da çok daha dolu olacağına inanıyorum.
Hafta sonu çok yoğun olur.
Ankara'daki Malatyalı hemşehrilerimizin yoğun biçimde buraya gelip destek vereceklerine inanıyorum.
Herkes versin, sadece Malatyalılar değil.
Herkes versin. Özellikle Malatyalılar Malatyalı ürünü çok özlediler. Tabii tüm Ankaralılardan destek bekliyoruz. Malatya'mız Türkiye'nin en gözde şehirlerinden birisi. Büyük bir felaket geçirdik. İnşallah kısa zamanda toparlanacağız. Malatya'mızın eski haline getireceğiz diye umuyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Biz de teşekkür ediyoruz sizlerin desteğine, katkınıza, ilginize. Biz de teşekkür ediyoruz.
Bol kazançlar. Kesenize bereket tekrardan destek için.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, müşteriler alışverişi yaptı.
Evet, müşterilerimiz alışverişi bayağı destek görüyoruz burada.
Yüzler gülüyor. Siftah yaptınız mı?
Ankaralılara çok teşekkür ediyoruz. Bizi bayağı desteklediler. Mahsur Başkanımız sağ olsun bize bu tesisi tahsis ettiler.
İş yeriniz ne durumda? Malatya'da durum nedir?
İş yerimiz ağır hasarlı, yıkılacak binamız.
O zaman depremzede ürünler bunların hepsi.
Tabii depremde de dükkan ürünleri.
Kalanlar depodakileri getirdiniz satmak için.
Tabii yoksa biz <laughs> fuarcı değiliz yani. <laughs> Sağ olsun yani buraya kendi ürünlerimizi getirdik. Onları satmaya çalışacağız.
Müşteriler ne soruyor? Vatandaşlar ne diyor? İzlenimleriniz nedir?
Doğal ürün çoğu destek amaçlı alıyorlar. İhtiyacı olmayanlar bile alıyorlar yani. Sağ olsunlar bizi destekliyorlar.
Hı hı.
Bu babda çok teşekkür ederiz yani Ankara halkına.
Peki biz teşekkür ederiz. Bol kazançlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.